Bana bak Ramazan Keskin. Senin namın, şanın sökmez bana. Benim gözümde buradakiler gibi adi bir suçlusun.
Asıl adi suçlu sensin. Avantacısın. Rüşvetçisin.
Bana bak. Lafını bil de konuş.
Burada adam gibi yaşamak için sana rüşvet mi vermek gerekiyor? Avanta mı vermek gerekiyor? Bana bak müdür efendi. Ben burada olduğum sürece mahkum kayıramazsın. Avanta alamazsın. Ben burada olduğum sürece rüşvet alamazsın. Sen devlet adamısın. Adil olacaksın, adaletli olacaksın.
Anladım ben seni. Sen arkandakilere güveniyorsun. Onun için gür çıkıyor sesi.
Sen bizi tanımamışsın müdür efendi. Biz sırtımızı Allah'tan başka kimseye yaslamayız.